Aman uzak durun sosyal bilimlerden. Sosyal bilimler bir felakettir. Yani bilmiyorum sen fark etmedin mi? Bir felaket. Hiçbir problemi çözmemişlerdir Sibel.
Evet, genelde problem yaratmayı seviyorlar. Problem.
Ha, ve yani dayandıkları veri bazı adam gibi. Ben her zaman şunu söylüyorum bak.
Değil mi?
Sosyal bilimler niye adam olamıyor? Ki bunlar arasında mesela tarih ayrıdır. Tarih doğa bilimlerine benzer. Çünkü tarih belgeyle konuşur.
Ee, ilk burada okumaya başladığım zaman, şimdi derslerdeki istatistik ağırlıklı bir üniversite, sorun belirliyorlar diyelim. Ne diyelim? Boşanma oranlarının artması. Onu bir şeye bağlayacaklar, sebep sonuç ilişkisini. Ama onları dinlerken belki hani sayısal eğitim aldığım için bayağı bir şey oluyor, algılayamıyorum. Ya diyorum direkt işte zengin olduğun için boşanmazsın, bu bağlantı direkt kuramazsın. Ama hemen bir tane regresyon analizi ya da işte G D, G D P ile mesela e, boşanma oranı arasında bağlantı buluyor. Şey gibi bu. Spurious correlation gibi. İki tane datayı alıyor. Regresyonda yıldızlar çıkıyor. Yani anlamlı fark çıkıyor. Hemen oradan teori geliştiriyor. Diyor ki evet, ekonomik geri arttıkça bireysellik artar, bireysellik arttıkça insanlar boşanır. Şimdi kafam algılamıyor diyorum, bu kadar basit olamaz. Çünkü o kadar çok parametre var ki.
Tabii değil kardeşim. Mesela bizim toplumda niye insanlar boşanmıyordu? Çünkü toplum kötü gözle bakıyor. Yani benim dedem karısını boşamış bir adamı eve istemezdi.
Burada e, benim tabii çevremdeki herkes sosyoloji ya da politika bilim bölüm e, mezunu. Ondan konuşurken sürekli kavga ediyoruz. Ben hani okuyorum ama e, onlar sosyal bilimin bilim olduğunu düşündükleri için e, işte teoriyle konuşursan ya da argümanını birisine dayandırırsan bu bilimmiş gibi algılanıyor.
Ha.
Evet, bu bilim gibi algılanıyor.
Ha. Bir felaket. Ya sen şeyi okudun mu? Ee, Margaret Mead diye bir kadın var.
Evet, antropolog değil mi?
Biliyorsun Margaret Mead'i. Ha. Margaret Mead'in işte çok meşhur Samoa hakkında bir çalışması var. Böyle bütün dünyada falan. Bir Yeni Zelandalı bir herif var. Derek Freeman. Derek Freeman gösterdi ki bu kadının yaptıklarının hepsi palavra. Bu kadın gitmiş Samoa'da bir Amerikan üssünde oturmuş. Oradaki köyden gelen gençleri interview etmiş. Gelen kızlar bakmışlar ki bu eğlenceli bir şey, bu kadınla dalga geçmeye başlamış. Bu kadıncağız da onlarla tez yapmış. Derek Freeman diyor ki la ben yirmi sene yaşadım bunların arasında. Söylediklerinin ne alaka ne dava. Efendim Margaret Freeman'ın meşhur tezi işte bu cinsiyet gelişiminde bizim top, batı toplumları baskıcıymış. Orada bu baskı yokmuş. Çok, çok böyle rahat bir. Derek Freeman diyor ki tam tersi lan. <laughs> Baskının Allah'ı var orada diyor.
Sizin e, düşüncenizi merak ediyorum. Peki sosyal bilimler olmalı mı? Ne anlamda faydalı?
Olmalı ama sosyal bilimlerde şöyle bir sıkıntı var. Şimdi sen doktorsun ama kendin hastasın. Şimdi kendini tedavi etmek için ne yapacaksın? Kendi üzerinde deney yapamazsın. Şimdi sosyal bilimlerin en büyük hastalığı bu. Sosyal bilimlerin bir de gizli bir ajandaları var. Toplumu kurtarmak, toplumu daha iyi yap. E şimdi böyle yaklaştığın, böyle yaklaştığın zaman bu probleme dönük olmuyor.
Zaten
Ele al. Şimdi güzel Marx İngiltere'de şeyin müzenin kütüphanesinde ömrünü geçirmiş, okumuş, yazmış, bir şeyler çıkarmış ortaya. Gerçekle alakası yok la. E, zaten Marx'ın dediğini uygulayan bütün sistemler çünkü bir boka yaramıyor. Ama mesela Adam Smith'e bakıyorsun. Değil mi? Şimdi bizim ekonomistlerle konuş. Aman efendim diyorlar, Wealth of Nations. Liberalist, muazzam falan filan. Fark ediyorsun ki herif adam gibi okumamış bile kitabı. Çünkü Adam Smith mesela diyor ki eğitim hiçbir zaman yüzde yüz özel ellere bırakılamaz. Üstelik ekonomisini anlatmadan önce adam bir başka kitap daha yazmış. The Theory of Moral Sentiments. Şimdi onu okumadan bunu anlaman mümkün değil. Çünkü Adam Smith'in sistemi bireye dayanır. Marx toplumdan bahsediyor. Ulan bu toplum nedir? Bireylerden oluşur. Sen bireyi anlamıyorsan istediğin kadar toplum hakkında kanunlar bahset, olmuyor. Ben hayret etmişimdir yani bu böyle büyük Adam Smith uzmanı geçinenler. La herif nelerle uğraşmış? Astronomiyle uğraşmış, bilmem neyle uğraşmış falan. Ama onun için Adam Smith'in müthiş geniş bir bakış açısı var. Ve bu adam yani biliyorsunuzdur İskoç aydınlanmasının büyük adamlarından biri. İskoç aydınlanmasıyla Fransız aydınlanması arasında büyük bir fark var. Fransız aydınlanması pozitivisttir. Gerçeği bulduğunu zanneder. İskoç aydınlanması öyle değil. Onlar cehaletin, yani kendilerinin de cahil olduğunun farkında olup neler yapabiliriz diye düşünen adam.
biraz aklıma şeyi getiriyor. Yani herhangi bir, şimdi Marksist deyince aklıma tabii ideoloji kelime, ideoloji kelimesi geliyor. Yani bir bilim de ideolojik olduğu zaman çok tehlikeli olmaya başlıyor.
Ya işte bak Lysenko'nun ettiği haltlara bak biyolojide. Rus biyoloji genetiğini çökertti herif ve bu aptal Stalin yüzünden.
Benim belki yani sosyal bilimler insanın hayatı sorgulamasına yardımcı oluyor ama belki bilim olarak algıladığımız zaman sıkıntı yaratabilir.
Hayır. Hiç olmuyor. Bak tekrar söyleyeyim. Yani sosyal bilim, fen bilimi falan ayrımını bile yapma. Problem ne?
Nasıl çözeceğiz? Şimdi sen mühendis olduğun için e, zaten bu yönde yetiştirilmişsin sen. Değil mi? Problem çözme. Ya bu problem sosyal olur, bilmem ne olur, bir makinenin parçası olur, jeoloji olur. Ama problem çözme yönündesin sen.